Bağ ekmişiz. Şimdi topla topla petmez mi yapalım, onu mu yapalım? İşte ziyanlık böyle. Bolluk, köy işi bitmek bilmiyor. Tükenmek bilmiyor. Nerimancığım da bana bugün yardıma geldi sağ olsun. Öbür tarafta 4 sıra etmiyor gibi buralara da bak bir sıra ekmişiz. Şöyle. İşte insan kulu böyle. Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ve Gerçek Köylünün bahçesine de hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün petmez yapacağız. Komşumla bana yardıma geldi. Köşede kıyıda kalan üzümleri topladık. Bakalım neler çıkacak. Çok fazla üzümümüz yok fakat tabii ki değerlendirmek istedik. Nerimancığım açsana bakalım üzümler ne kadar bir görsünler. Burada 10 kilo üzüm var. Beyazla siyah karışık üzümlerimiz. Kalan üzümlerden yapıyoruz. Sofralık üzüm var. Sofralık üzüm var. Tekirdağ'ın meşhur neydi o? Yapıncak üzümü var. Karadeniz kokulusu var. Değişik değişik üzümlerden. Bakalım Allah ne verdiyse, ne kadar çıkarsa yapacağız. Hadi bize kolay gelsin. Şimdi burada bu tahtamızı da bir tarif edelim. Böyle bir tahtamız var. Orada ezilecek, şıralar akacak. Direkt bu tencereye akacak. Onu ocağa koyacağız. Şimdi o üzüme bir avuç da toprak koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle bu petmez toprağından koyuyoruz. Azar azar aldığım için böyle iki defada. Şimdi bakalım kolay gelsin.
Bereketli olsun.
Bereketli olsun inşallah. Maşallah komşum güçlü kuvvetli. Çizmeleri giydi. Çizmeler sıfır. Hiç böyle kullanılmadık ama yine de beyaz poşet geçirdik. Temiz olsun. Hijyenik olsun. Biraz şartımız şurtumuz meydana çıksın. Pembe. Üzüm beyaz da olsa siyah da olsa petmez yine siyah oluyor arkadaşlar. Oo maşallah güzel şıra çıkacak. Nerimancığım maşallah Hasan abini aratmıyorsun.
Ha, ne
Oh maşallah çok güzel şıra çıkıyor. Allah bereketini versin inşallah. Allah'ım olmayanlara da versin.
Evet arkadaşlar, ikinci çuval çiğniyor Nerimancığım. Maşallah çok güzel şıra çıktı. Üzümlerimiz az. Çok fazla bir şey değil. Ama bereketi içindedir. İnşallah. İki kova da koyduk. Anca. Yapınacak üzümden siyah üzüm sofralık var. Karadeniz üzümü var. Kokulu. Oo, maşallah. Tencere yarı oldu bile. Çok güzel şıralı üzümler. Burada üzümlerimiz ama onları bazıları da çok güzel, kıyamıyorum. Yapacak da bir şey yok. Burada hala da bitmeyen üzümlerimiz var. Oo, maşallah. Bunlar da inşallah yiyen bulunur bunları da. Hadi bakalım, üçüncü çuval. Maşallah çok güzel şıra çıkıyor. Nerimancığım, Allah güç kuvvet versin.
<laughs> Amin.
Kolay gelsin. Hasan abini aratmıyor maşallah. Evet. Şıralık üzümlerimiz bitti. Çiğnendiler. Maşallah bir sürü çıktı. Bu arada bunları da yemeğe bıraktık. Kıyamadık tabii ki bunları koymaya. Bunlar sofralık üzüm. Şeker gibi maşallah. Şimdi bunları bakalım kaynatalım. Şimdi bunlar ocağa. Hadi bakalım ocak başına. Arkadaşlar, ocak başına ocağa koyduk. Köpürmeye, köpük köpük olmaya başlayınca alacağız köpükleri. Evet arkadaşlar. Benim şıram bol bol köpük yapmaya başladı. Şöyle köpüğünü alacağım. Yani şıranın tortusu. Yani gereksiz malzemeler gidecek içinden. Ama epey kaynayacak tabii ki. Arkadaşlar, bildiğimi gördüğümü paylaşacağım demiştim. Videolarıma abone olmayı unutmayın. Beğeni basarsanız çok mutlu olurum. Bugün de yine pekmez yapıyoruz Nerimancığımla. Pekmezi de şöyle kaynadıkça Bu tortuyu, bu köpükleri alıyoruz. Bu defa üzümümüz beyazla siyahtı. Gördüğünüz gibi. Böyle pembe bir rengi oldu. Tabii ki kaynayınca simsiyah olacak. O ayrı mesele. Bayağı bir kaynayacak işimiz bugün. Bu. Ama bu arada da kahve keyfi de bırakmayalım Nerimancığım. Şöyle ellerine sağlık. Allah ellerine dert vermesin. Bana yardıma da geldin.
Amin.
Çok teşekkür ederim.
Sen de sağ ol.
Herkese güzel günler olsun inşallah. Ferah kahveler olsun tüm içenlerin, tüm arkadaşların. Arkadaşlar, köpük olayı çok azaldı. Bol bol kaynıyor. Bu kadar tortu aldık tencereden. Yani bunlar mutlaka temizlenmesi lazım. Biraz daha atılacak. Daha sonra öylesine kaynayacak. Kıt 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 kıt. Köyde hayat böyle arkadaşlar. Doğal yaşam. Yumurta mı yapıyorsun sen? Ah maşallah. Arkadaşlar benim şıram tam indirmelik. Şimdi bunu indiriyorum. Bir gece mutlaka beklemesi lazım. Beklemesi bu pekmez şeffaf olmuyor, güzel parlak olmuyor. Böyle mat oluyor, tortulu oluyor. Yani bu kadar az kaldı. Burada da bakın ne kadar şey çıktı. Çamur çıktı, köpükler. Yani düşünün bu kadar kaynaya kaynaya ne kadar berrak güzel bir şey olacak. Bunu yarın sabah tekrar kaynatacağız. Bir gün sonra. Evet arkadaşlar, bir gece bekleyecek. Süzeceğiz, tekrar kaynatacağız. Yumna basatı arkadaşlar. Pekmezi kaynattık yarıya kadar. Birazcık da meyve keyfi.
Ay Allah'ım.
Bu arada da misafirler de geldi.
Her şeyin tadı başka.
Her şeyin tadı başka, evet.
Vallahi. Allah'ın verdiği şeylere bakın.
Hadi.
Yağmur da gelecek herhalde. He.
Kadın kadına toplaşalım, gidelim kaplıcaya.
Gidelim.
Adamları bırakacaklar gene evde.
Ay, sizden yok hayır becem yok. Çıt yok, ne yapayım sana?
Tekirdağ inşallah yağmur gelecek.
Allah Allah, sizi mi bekleyeceğiz?
Dur be, telefonla görüşme yapayım.
Oh, yağmur gelecek inşallah. Arkadaşlar bir gece beklettik şırayı. Şimdi tekrar süzüyoruz ocağa. Şöyle dupduru olmuş. Kaynaya kaynaya daha da durulacak, parlayacak. Arkadaşlar şimdi bunu kaynatacağız. Kaynatabildiğimiz kadar, ne kadar kaynayacak, ne kadar az kaldı süzülünce. %100 doğal. 1 gram şeker koymuyorum. Pasparlak bir pekmez olacak inşallah. Hadi bize kolay gelsin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar çok iştahlı kaynıyor benim şıram. Hafif köpük yaptı. Bir iki defa da alacağım köpüğü. Sonra tabii ki köpük kalmayacak. Pekmeze dönüşecek. Mis gibi pekmeze kokuyor. Sonbaharı nasıl duydular maşallah. Toprak ana onları toprağın altında tutmuyor. Zamanınız geldi diyor, açacaksınız. Bu demek pekmez oldu. Evet arkadaşlar, pekmez oldu. Böyle her tarafı köpük olunca ne güzel oldu. Harika bir pekmez oldu. Evet, indiriyoruz arkadaşlar. Bu demek pekmez oldu. Evet arkadaşlar, pekmez oldu. Böyle her tarafı köpük olunca ne güzel oldu. Harika bir pekmez oldu. Evet, indiriyoruz arkadaşlar.